Çünkü bunda bazı kirlilikler var. Bir türlü milli eğitimle bir türlü bile.
Bugün burada Mesleki ve Teknik Eğitim Yoluyla Sosyal ve Ekonomik Uyum Projesi, kısaca SEUP olarak adlandırdığımız 5-7 Haziran 2024 tarihleri arasında Şanlıurfa Fuar Merkezi'nde düzenleyeceğimiz bir mesleki eğitim fuarımız. Sayın Valimiz Hasan Şıldak, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerimiz, diğer sektör temsilcileri ve okullarımızın katılımıyla bir fuar düzenleyeceğiz. Yaklaşık 100 işletme, iş adamı fuarımızda olacak. 60 okulumuz fuara katılım sağlayacak. Bu ülkemizin, yani Türkiye'nin Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2024-28 stratejik planı çerçevesinde odak noktasında mesleki eğitim olacak. Mesleki eğitimde kalitenin arttırılması, teknolojiyle uyumlu bir öğrenme ortamının sağlanmasıdır. Bu dönemde mesleki tekniği güçlendirmesi öğrencilere yalnızca teorik bilgilerin sunmanın yanında ötesinde pratik ve uygulamalı beceriler kazandırarak iş dünyasına hazırlamak ve Türkiye'nin ekonomik kalkınmasını güçlendirmek olarak belirlenmiştir. Bu vizyon doğrultusunda kariyer ve mesleki eğitim günlerinde ortaokul öğrencileri mesleki eğitimle tanışacak ve son sınıf meslek lisesi öğrencileri sektörün önde gelen firmalarıyla buluşarak kariyerleri için ilk adımı atma fırsatı yakalayacaklar. 8. sınıflarımız mesleki eğitimle tanışıyor. Değerli arkadaşlar, burada Türkiye'de şu anda 10 ilde pilot uygulama yapılacak 8. sınıflarımızın zanaat atölyeleri diye tanımladığımız bu atölyelerde kurs alacaklar yaz boyunca. Önümüzdeki yıllarda Şanlıurfa'da bu Türkiye'deki bu projenin uygulanacağı pilot illerden bir tanesi. Önümüzdeki günlerde bununla da ilgili çalışmalar devam edecek. Mesleki teknik eğitim kurumlarından mezun olan son sınıf öğrencilerimiz iş dünyasıyla bir araya gelecekler bu fuarımızda. Artık bunun istihdamda mesleki beceriler ön plana çıkacak. Fuarımızı gelip de gördüğünüzde mutlaka bunlara denk geleceksiniz. 1500 en önemli maddelerden bir tanesi bu. 1500 yeni mezunun ücretini, sigortasını bir yıl boyunca bu proje karşılayacak.
Bu sayı çok önemli bir sayı. 2025 yılı sonuna kadar 1500 öğrenci işe yerleştirilecek. Değerli arkadaşlar, yaklaşık biraz önce de söyledim. 12 okulumuzda SEO projesi uygulanıyor. Bu SEO projesi dolayısıyla 8,5 milyon euroluk ekipman, bütün o 12 mesleki lisemizin ekipman desteği sağlandı. Bunların ekipmanları yenilendi. Lazım olan alet edevatları yenilendi. Bununla ilgili bu proje çok ciddi bir şekilde okullarımızı gelecek teknolojiyle buluşturdu. Bu projeyle tüm Türkiye'de mesleki eğitime 125 milyon avro destek sağlanmak lazım. Teması sağlayacağız ki o dediğimiz algılar, o dediğimiz konuşmalar, o dediğimiz